Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
Hop. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir eFootball mobil videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir diziliş göstereceğim dostlar. 4-3-3 dizilişi. Bu dizilişte önemli olan nokta orta sahamız full orkestra şefi olmak zorunda dostlar. Full orkestra şefi. Diğer bir nokta da arkadaşlar, beklerimiz hücumcu olsa da savunmacı olsa da muhakkak defansif veriyoruz. Savunmacıysa defansif vermeye gerek yok. Buradaki beklerim benim hücumcu olduğu için defansif veriyoruz dostlar. Geride fazla açık vermemek için arkadaşlar defansif veriyoruz. Dost'taki orkestra şefimize derin çizgi veriyoruz dostlar. Geriden oyun kurmak önemli bu dizilişte. Yani buralardan oyun kuracağız. Ya buna vereceğiz ya buna vereceğiz ya da direkt havadan böyle forvet hattına ileteceğiz topları. Haberiniz olsun dostlar. Yan hesaptayım. Bakalım bir klasman maçına girelim. Sizler de deneyin. Özellikle klasmanda bayağı işe yarayacağına eminim arkadaşlar. Kadrom da bu şekilde. Yan hesap kadrosu. Uğurcan falan var lan. Uğurcan'ın Showtime falan var bu kadroda. Güzel ya, gelişiyor. Hadi bakalım bir maça girelim. Neler yapacağız? Bu arada maçı aratırken sizler de bir like atmayı unutmayın be. Aha, 4 dişli rakip geldi. Klasman 1'dir umarım. Kurdi geldi. Kürt kardeşim geldi. Kürdi. Evet, şimdi geldik. Bakalım Odegaard düşüşte gelmiş. Odegaard yerine Pedri ya da Guardiola oynar. Ben Pedri'yi koyacağım. Ya da Guardiola koyayım. Guardiola oynasın. Vinicius kaldırmış. Sıkıntı yok. Böyle oynayalım arkadaşlar. Şöyle rakip kadroya da bakalım. Rakip kadroda bana benzer bir diziliş. Bakalım havadan toplarla iş yapmaya çalışacağız. Özellikle hızlı kontratak oynuyor rakip. Bayağı arkada açık vereceğini düşünüyorum. Bakalım oyunda da düşündüğümü yapabilecek miyim? Şöyle verdik. Kaçan var mı? Şöyle havadan Hazard'a doğru. Abi işte dediğim gibi olay bu arkadaşlar. Yani PES 21'e döndü oyun. Daha dakika 1 gol 1. Bir de Capello geldi arkadaşlar. Özellikle o Capello'yla daha da etkili olabilir. Aman aman lan. Heh. Rijkaard. Kaptırdık. Edgar Davids. Güzel geldi rakip. Saliba. Abi çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Van Nistelrooy. Hayır Cruyff. Abi önüne durdu ya. Çok şanssız bir gol yedik. Olsun, toparlarız. Şöyle. Şöyle uzun oynadık.
Abi nasıl atamadım Vinicius ya. Durduğu için şöyle yerden sert. Biraz aşağı alçaktan. Rijkaard. Hadi be. Yapma Rijkaard. Güzel orta kestik ama Rijkaard atamadı. Rijkaard vur. Abi top benim önümde dursun. Helal. Şimdi Vinicius kaçtı. Vinicius. Abi bu ne ya? Abi Vinicius çok kaçırdı ya. Niye öyle oldu? Şöyle uzun oynadık tekrar. Şimdi Vinicius. O ne lan? Oğlum oyun. Ya oyun. Oğlum Vinicius harbi Şaban ya. Yapma oğlum şöyle şeyler. Vinicius. Mbappe bende mi girdi? Bakayım Mbappe ne yapacak? Mbappe girdi, golünü attı. Bu bak ben de bal attım, o da bal attı. Ya, bu maçın hakkı 4-1'di şu an. 3-1'di. Vallahi 3-1'di ya. Baba. Uzun oynadık. Mbappe az ileri git baba. Şimdi Mbappe'ye doğru. Mbappe. Lan nasıl vuramadı? Gareth Bale'e gelmedi be. Bir bomba vururduk aslında da. Adam Scholes da geliyor. Ben de tamam. Şöyle uzun oynadık. Hazard da gelir mi? Hazard gelmedi. Tamam ben de Mbappe. Eden, o fena müdahale ama Hazard alır gibi alamadı. Vur Saliba. Guardiola. Şöyle verdik. Gareth Bale. Lan Bale. Abi kaptığım topu kaptırıyorum ya. Böyle bir şey oluyor mu? Orta kafaya gidecek. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Helal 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 güzel. Yendim maçı. İlk maçı yendim arkadaşlar. Bir de gizli forvetleri full fırsatçı golcü yapsam. 2 santrafor bir gizli forvet yapsam nasıl olacak? Onu deneyelim bir de. Santrafor yaptık. İki tane fırsatçı golcü. Fırsatçı golcüydü bu sanırım. Bakayım. Aynen. İki fırsatçı golcü.
Daha Vinicius yerine Son mu alsam? Hadi Vinicius yerine Son aldım. Mbappe'yi de forvet aldım. Şöyle yapayım. Böyle iyi gibi ha. Ne dersiniz? Bir de böyle deneyeyim arkadaşlar. İş yapacak mı? Ronaldo'yu da merak ettim. Ronaldo da fırsatçı golcü aslında. Ronaldo'yu da çekebiliriz. Abi full fırsatçı golcü spam attım bakayım. Orta saha full orkestra şefi. İleri at full fırsatçı golcü. Bakalım iş yapacak mı? Beyler buraya kadar izlediyseniz bir like atın mı? Bir beğenin. Rakip geldi.
Burada rakip 4 stoper koymuş arkadaşlar. Fark etmiyorum.
Beyler bu arada DNS ile ilgili video çekeceğim. Haberiniz olsun. DNS gerçekten önemli. DNS yapmak isteyen varsa yapsın muhakkak. Gerçekten faydalı bir özellik DNS. Evet dostlar, dizilişim bu şekilde. Devam baba. Bakalım Mbappe kaç bakayım. Şöyle Mbappe'ye doğru. Cannavaro orada iyi tuttu ha. Şimdi Rijkaard şöyle uzun oynadık. Mbappe gelir mi? Hadi be. Full uzun top spam yapacağım. Szoboszlai. Ah. Rakip iyi geliyor. Şöyle verdik Silvestre. Şöyle uzun oynadık. Oğlum Cannavaro ne tuttu be? Szoboszlai, Mbappe. Mbappe kaçtı. Mbappe. Bu sefer yerden geldik arkadaşlar. Oğlum Cannavaro fena tutuyor lan. Mbappe'yi fena tutuyor ha. Cannavaro salmıyor. Rakip ne yapıyor lan merak ettim. Aa, rakip de sağlammış lan. Hiç bakmamıştım. Bir de hile yapmış. Aa, hileli. Oğlum 4 stoper. Vay anasını be. Lan ben ne diyorum, bu ne anasını satayım. Adam 4 stoperli hile yapmış anasını satayım. Hadi bakayım rakip başladı.
Rakip geldi. O ne lan? Adam direkt gol attı anasını satayım ya. Kaleci kardeşim ayaksız mı? Kalecim benim kolsuz arkadaşlar. Yani bu ne? Adam normal geldi. Adamın önünde adam var. Hiç müdahale etmiyor. Düz vuruyor, gol oluyor. Olay bu kadar basit. Lan oğlum nasıl oluyor? Lan oğlum alsana. Ana defansa bak. Beyler defans sapıttı benim. Biraz şöyle verdik. O ne be? Oo işte bu, işte bu, işte bu. Güzel güzel. 4-2 oldu durum. Tamam. Tamam baba. Hileciye karşı yine 2-2 yaptık. Acaba öne geçince maç bitirme hilesi yapar mı? Odegaard vur be. Şey kaçmıyor, fark ettiniz mi? Şöyle uzun oynadık. Sona doğru gelir mi? Geldi be. Geldi be. İşte bu ya. Abi helal be. Adam full hücum aldı. O ne lan? Ay hataya bak. Oo, dik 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 dik. Maldini. Ah be. Keşke önüme düşseydi. Adam full hücum aldı. Bak sıkıntı. Şöyle alanda doğru attı. Helal. Şimdi Odegaard verdi. Mbappe'ye gelmedi be. Helal. Şimdi Ronaldo. Ronaldo ah be. Ronaldo ciddi bir Şöyle verdik. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo ne yaptı? Saplama makinesi. Sapladı. Oğlum hile yapsan da saplarız yani. Süve. İşte bu ya. Oyna oyna. Ben de ben vur. Şöyle. Şöyle havadan. Yes. Yes. Şöyle havadan Mbappe. Mbappe. Aa, kaleci kafaya çaktı lan. Dominik Szoboszlai. Hadi be. <laughs> Abi bu havadan paslar fena ya. Bak orkestra şefleriyle özellikle çok sağlam oluyor. Deneyin arkadaşlar yani. Klasman maçında özellikle deneyebilirsiniz. Rakip oyun durdurdu. Geri açtı. Aa, hile mi yaptı acaba? Ha, maçı bitirdi. Rakip dedi. Kardeşim ya. Kardeşim. Max kaçıncı olmuş bakayım. Adam hileyle Max 8000 olmuş. Püh. Şerefsiz seni. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kadroyu da göstereyim. 4 stoperli hile normalde oyunda 4 stoper olmuyor arkadaşlar. Maksimum 3 stoper oluyor ama nasıl yapıyorlarsa bilmiyorum. Hileyle oynuyorlar böyle. Evet arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi orta sahamız full orkestra şefiyle gerçekten özellikle havadan paslarda müthiş bir diziliş oluyor. Deneyin klasman maçlarında işe yaradığını göreceksiniz dostlarım. Videoya like atıp kanalıma da abone olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.